Birazcık daha kazıyım da şu altını buraya saklayıp ileride zor durumda kalırsam buradan gelir alırım ya. Burada kimse bulamaz.
1.
Anladım. Ben onu çalayım da sen gör.
1.
Bakalım bakalım. Bunları koymuş olabilir miyim? Şunu koyayım. Yok ya, buraya koymamış. Buraya koymamış. Şuralara bakalım. Bu ne lan? Bir dakika dur. Aha, buldum. Şimdi senin altını çalayım da sen gör. Şunu şöyle üstünü temizleyelim. Şöyle dökelim. Tamam, şimdi yeter. Ben şimdi bunu alıp kaçayım.
5 yıl sonra.
Şu sakladığım altını almam lazım. Ah, nereye gider? Hayır, olamaz. Hayır. Çocuklar, geç kaldım, özür dilerim. Git geç kağıdı da al gel hoca. Hocam ödev vardı. Ay çocuklar, ödevleri evde unuttum, özür dilerim.
3.
Kendini de unutsaydın hoca. Yeter. Yeter. Arkadaşlar, videolarımızı beğeniyorsanız videolarımızı like atıp yorum yapmayı, eğer beğenmiyorsanız like atmayıp yorum yapmamayı, eğer kanalımızı beğendiyseniz abone olup abone olmamayı kendiniz seçiniz. Bir şey demiyoruz. İstediğinizi yapabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.